Selamlar, sevgiler, sevgili boğalar, nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dileklerinizi tutun, niyetlerinizi yapın. Direkt aklıma yemek geldi, biliyor musunuz? <laughs> Ne yemek yapacağım? Ne kadar ilginç. Sizin videoda çıktı bu. Ne yemek yapacağım? <laughs> Hayatla ilgili şöyle bir soru sorduğunuzu hissettim. Bu bir süre sonraya enerjinizi aktardığınızı, yani fincanın enerjisi bana bunu hissettirdiyse bir süre sonra için hep endişeli misiniz? Yarın için endişeli misiniz? Sonraki gün işte şunu ne yapacağım? Bununla böyle panik var. Biraz sakinleşmenizi rica edeceğim. Çünkü bana yansıdı. Ben hiç videolara otururken ben ne yemek yapacağım <laughs> diye düşünmem. Burada direkt fincanın başlatır başlatmaz böyle bir şey aklıma geldi. Bu sizin enerjinizdir. Ne yemek yapacağım? Ne yapacağım? Sadece yemek değil bu. Genel hayatınızla ilgili ne yapacağım diye düşünüp enerjinizi geleceğe aktarıyorsunuz. Bu çok önemli. Tüm kişisel gelişim uzmanları, psikologlar, tüm bu konularda bilgi sahibi insanlar bu konuda hep uyarırlar. Lütfen şimdi de yaşayın. Lütfen şimdi de yaşayın diye. Şimdi yaşarsan geleceğinde şimdiki gibi güzel olur. Şimdiyi güzel yaşarsan, anladın mı? Şimdiyi güzel yaşamakta fayda var. Evet. Şöyle bakalım. Ani bir haber beklentisi içindesiniz. Acaba haber gelir, işte ailemin yanına gider mi? Acaba şuraya gider mi? Böyle sürekli heyecan var. Yer değiştirme ile ilgili bir korkunuz var. Bu da otomatik olarak büyük ihtimalle son zamanlarda çok seyahat ettiyseniz ya da sürekli hayatınız seyahat ederek geçen bir boğaysanız, bu tür insanlar acaba biraz sonra bir şey mi çıkacak korkusuyla bir türlü yaşam alanlarını sabitleyemezler. Sabit olanlar, hiçbir yere gitmeyenler için de acaba gelecekte mutlu olacak mıyım diye bir korku var bu fincanda. Yani acaba geleceğim nasıl olacak? Güzel bir hayatım olacak mı? Evet, şu an çok mutlu olabilirsiniz. Çok huzurlu olabilirsiniz. Ama geleceğiniz adına birazcık daha endişeleriniz var. Bunlardan arınmak için meditasyon yapmanızı tavsiye edebilirim. Ya da meditasyona inanmayan birisinizdir. Başka şekillerde kendi beyninizi ikna edin kalbinizle. Evet, burada bir şu kısımda bakın, şu kısımda bir bağırma var. Siz burada üzülüyorsunuz. Burada birileri birilerine bağırıyor. Bak şurada çok sinirli. Birilerinin tartışmasını duymuş, görmüş ya da görecek olabilirsiniz. Birileri tartışmıştır. Bu sizde üzüntüye sebep olmuştur. Olabilecektir. Bu birazcık hem tüm zamanları da kapsıyor. Yani geçmiş, gelecek, şimdiyi.
Biraz hem uyarı oluyor. Yaşıyorsanız yaşamışsınız, yaşıyorsunuzdur. Yaşadıysanız geçmiştir, yaşayacaksınızdır. Her şekilde de dinleyebilirsiniz. Burada biraz bir tartışma ortamı var. Buradan böyle bazı insanlara çok sinirlisiniz. Bakın fincanın dış kısmını zaten ben yorumlamasam bile şekillerden yorumlayabilirsiniz. Bak burada bağıran insanlar var, kavga eden insanlar var. Sen burada biraz kendini kapatacaksın bu duruma. Yani kendini soyutlayacaksın, uzaklaşacaksın gibi de duruyor. Bu durumda senin hayatınla ilgili gerçekten doğru kararı vereceksin. Bu aile içi bir tartışmaysa, aile bireylerinin tartışmasıysa hiç hoşuna gitmeyen bir durum gibi görünüyor. Ve senin aileyle ilgili kopuşunun sebeplerinden bir tanesi de olabilir. Allah korusun. Hani ailemden çok farklıyım, bunlar niye hep tartışıyorlar düşüncesinde olabilirsin. Ne biçim aile yani? Hani neden böyle yaşıyorlar? İnsan gibi güzel, kibar da yaşayabilirler. Çok sessiz, sakin, huzurlu da yaşayabilirler gibi sorgulayacaksın. Ya da geçmişte çocukluğunda böyle bir ortamda büyüdüysen şayet iptal edelim. İnşallah herkes çok güzel ailelerde büyüsün ama bir gerçek vardır. Ailenin gerçeğiyle yüzleşeceksin. Bugüne kadar hiç yüzleşmediysen. Belki onlardan uzak bir yere yerleşip yaşayacaksın. Belki de onlarla bağını biraz böyle uzaklaştırıp koparmayacaksın belki ama biraz uzaklaştıracaksın. Aslında bakın her şerde bir hayır vardır. Bu olayda üzülmemenizi tavsiye ederim. Evet, aile çok önemli. Ama üzülmeyin çünkü bazı durumlar bazı insanların hayatlarını şekillendirmesi için bir başlangıç noktasıdır. Sen ailenin bu durumuyla yüzleşirsin hayatında ilk defa, kabullenirsin ve kendine yepyeni bir dünya kurma zamanının geldiğini fark edersin. Tam da bu noktada harekete geçmek zorunda kalırsın. Bazı zorundalıklar, zor açıldı, dileğiniz kabul edilsin inşallah. Amin. Bazı zorundalıklar insanın hayatı için hayırlı da olabilir, tamam mı? Çünkü sen çok böyle keyif ehli bir boğaysan şayet, ki çalışkandır boğalar ama keyif ehli bir boğaysan seni harekete geçirebilir. Yok çalışkan bir boğaysan da karar vermek zorundasındır. Onun için harekete geçirir. Söylemek istediğim dış kısımla ilgili budur. Bak fincanın içinde de yüz ifadeleri açmış ağzını, yummuş gözünü derler. Kaç tane bak böyle şurada şöyle, şurada şöyle bak hep bağırıyor, hep bağırıyor, hep bağırıyor. Ve sen birini tutuyorsun. Diyorsun ki sakin, sakin, sakin. Belki bak bu tutmalar en son seni patlatabilir. Ona dikkat et. Sakin, sakin. Çok laf sokan, çok böyle senin hani arının yuvasını kurcalayan biri varsa hayatında en son o kişiye patlayabilirsin. Patlamamanı tavsiye edeceğim. Çünkü baştan söyle. Senin çok mu canını yaktı? Bak kardeşim, arkadaşım, canım, cicim. Sen benim canımı çok yakıyorsun. Yakında sana çok kötü patlayabilirim. Bunun uyarısını yapayım ona göre. Dersin, o kişi ayağını biraz denk alır. Tamam mı? Çünkü sonunda Allah korusun kavgayla, cinnetle, yani bağırtıyla daha doğrusu böyle kavgalı biten şeylerdense bunu söylemekte fayda var. Tamam mı? Karşı taraf da ayağını biraz denk alır. Orta yolu bulabilirsiniz. Tavsiyem odur.
Sana dönüş yapacak olan bir eski sevgili görünüyor. Bak şurada böyle koşa koşa geliyor sana ama sen çok kızgınsın ona. Yani affedebilirsin ama kızgınsın görünüyor. Belki de evliliğinle ilgili, evli bir boğaysan ya da işte evliliğinde bir sıkıntı vardır. Şey diyormuşum, varmıştır. <laughs> Böyle konuşuyoruz bazen. Evliliğinde bir sıkıntı varmıştır ama sen düzeltmeyi istemişsindir, düzelmemiştir. Şimdi karşındaki, yani hayatındaki kişi eşin ya da eski eşin, herhangi birisi de olabilir. Bu durumda ayrılmış da olabilirsin ama sen dönüş yapmak isteyecek gibi görünüyor. Koşarak geliyor sana. Sen de bu durumda öfkelisin. Bana bunu yaptın, bunu söyledin, emek harcamadın, bunda bunu yaptın gibi sinirlisin yani. Burada kızgınlık var. Bekarsan da eski sevdiğin kişi, sevgilin ya da platonik olduğun kişi dönebilir. Öyleyse de yine de kızgınsın yani. Yine de temkinlisin, yine de inanmıyorsun gibi bir durum var. Evet, bir M harfi var. 1, 2, 2 tane M harfi var. O M harfine karşı bak, hem ağız bak kaç tane M var? 1, 2, 3, E var, S var. Benim adım çıkmış Esma. <laughs> Esma diye biri var falan. Olabilir. Esma diye biriyle tanışacaksınız. Bir sürü M var. Bak şurada da var. Burada da ağzında bir M var. Yani bu M harfiyle ilgili belki M harfinde birisiyle başlangıç yapabilirsin. Hep böyle kalbinde, dilinden dökülüyor. Zihnin bak kafanda da dolu. Aklın bile o M harfiyle dolu. O kadar çok ki böyle geçmişin, geleceğin, şimdin bu M harfiyle dolu. İç dünyanda da var. Bak şurada da var. Yani hiç bu kadar M görmemiştim. M harfinde 1, 2, 3, yani 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. <laughs> Daha sayabilirim bile, her yer dolu. Siz de bakarsanız görürsünüz. Birazcık böyle iş kısmını, hayatınızdaki iş fırsatlarını aşağılara aşağılara göndermişsiniz sevgili boğalar. Biraz bu durumu kapatmışsınız. İş dünyanızda, yani iş hayatıyla ilgili, parayla, bollukla, bereketle ilgili belki belli bir doyum noktasına geldiyseniz ya da kazandığınız maaş anca bu kadar kazanabiliyorum, işte şu kadar iş yapabiliyorum, benim zamanım yok, bunu bu kadar kazanabiliyorum dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Yani tabiri caizse elinizdekiyle yetinmek, azla yetinmek noktasındasınız. Oysa ki sizin daha büyük bir kapasiteniz olduğunu bilmenizi isterim. Fincan size bu konuda uyarıda bulunuyor. Şu an sıkılıyorsanız, sıkıştırılıyorsanız, enerjiler sizi sıkıştırıyorsa, fincanda bu hissiyat var. Enerjiniz size şunu söylüyorsa, yeter artık, Boğuldum, sıkıldım bu evden, bu aileden, bu şehirden, bu işten. Evet, tam o noktada senin hayatına para gelecek ama sen neyi reddediyorsun? Reddettiğin iş neydi? Reddettiğin iş ne? Sen ekstra belki daha güzel bir işi elinin tersiyle itmişsindir. İtmemen gerektiğini fark edeceksin. Hayat sana bununla ilgili zorluyor veya zorlayacak. Onu da söyleyeyim. Düşüncelerin de aklının ucundan geçirirken bir şeyler senin özgüvenini yıkmış. Yapacağın işle ilgili. Birileri de bunu yapmış olabilir. Bundan dolayı bir ümitsizlik, bir üzgün hal ve elini ayağını çekmişsin ama sana diyorum ya, öyle bomba bir iş ki hayatına gelecek olan, yani seni uçuracak diyebilirim. Sana bol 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 paralar kazandıracak ama sen neyi reddediyorsun? Hayatta yeteneklerinle ilgili neyin üzerine örtüyorsun? Ya da çok mu yoruldun? Dinlenmek için bir şeyler yap. Biraz mola ver. Sonra diğer işi düşün. Yani biraz dinlenmeden, kafanı iyice rahatlatmadan, bedenini rahatlatmadan zaten bir diğer işe girersen yine bırakırsın. Onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.